Babanın Oğlu Kemal'in döner dükkanına geldim. Pınarhisar'dayım. Merhaba Kemal abi.
Merhaba Agacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
İyi şükür. Enişteciğim sen nasılsın?
Vallahi geçen bir akraba senin videonu attı bana.
Eniştelerle ilgili mi?
Enişte enişte denk gelelim ya gidişte ya dönüşte.
İşte ya dönüşte.
Ben de dönüşte uğradım sana.
Hoş geldin.
Hayırlı olsun, döner dükkanı açmışsın.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Açtık.
Nasıl gidiyor?
Hanımla beraber çalışıyoruz. Memnunuz. Esnaflık daha önceden de bildiğimiz bir şey. Ama bu dönemde daha tatlı.
Ama çok iyi tavuk döner yapıyorsun.
Valla elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Yani Hataylı değilsin ama
Trakya usulü yapıyoruz. Trakya ateşi bizim.
sosun falan da çok güzel. Et döner de yapıyorsun.
Et döner de yapıyoruz. Genelde yerli ürünler kullanmaya dikkat ediyoruz. Bu konuda hassasız.
Enişteleri de çok seviyorsun.
Enişteler her zaman başımızın tacı.
<laughs>
Enişteler her zaman başımızın tacıdır. Sen de bir enişte olarak her zaman yerin burada.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kemal Aga Döner Salonu'ndan hepinize selamlar. Istrancaların kapısı Pınarhisar'dan Salı üzerine. İlk önce lavaş yapacağız. Lavaşımızı ilk önce şurada hafif kabarana kadar böyle plate'te ısıtacağız. Çok hafif ama. Fazla değil.
Pınarhisar'ın ayazına bile şey yapacak yani, ısınacak değil mi?
Evet, onun için ayrı bir projem var. Onu ben geliştirdim. Partikül temizleyici olaraktan şöyle göstereyim. Bu. Nezleymiş, gripmiş hiç fark etmiyor. Bu acılı biberden yediğiniz zaman açılıyorsunuz. Patates, biraz turşu, az sos yapacağız.
Patates. Evet, sosumuzu gezdiriyoruz. Lavaşın çok iyi yalnız ya. Kendine yaptığın döneri de tartıyor musun yine?
Evet. Şeyi aşmıyoruz. 80-85 gram arası veriyoruz. Şimdi abi ben kendim turşuyu seviyorum. Turşuyu bol yaşıyorum böyle. Tamam mı abi? Az marul. Marul az. Patates seviyorum. Her şeyin fazlası bayar. Onun için baymasın diye. Şudur abi. 80-90 gram arası. Tam bir lavaş. Fazlası bayar insanı. Az mayonez abi. Az mayonez. Sos. Ve abi bu benim özel acı biberim. Şöyle yapayım. Kimisi az tercih ediyor.
Bu da ne? Antibiyotik mi? Senin antibiyotiğin bu herhalde.
Bu partikül temizleyici, evet. Ben bunu kullanıyorum. Çok da güzel bir acı. Tam yenecek gibi bir acı. Evet abi. Plate'e koyuyorum abi.
Evet, plate attın.
Bu kadar.
Bunun yeri bende apayrı. Yani biz kızanken de mesela millet köfte yerdi. Ben köfte de yerdim ama eğer seçenekler arasında döner varsa muhakkak döner yerdim. Ama et ama tavuk. Hele gene lavaş. Benim askerde alıştığım bir şey bu lavaşla böyle döner. Diyarbakır'da falan çok yiyordum. Yine gittiğim her yerde bulduğum zaman iyisini yiyorum. Burada da kendime göre, kafama göre yapıyorum. O bir tık daha iyi oluyor tabii.
Trakya'da yenilebilecek en iyi tavuk döneri yapıyorsun sen burada.
Yani. Çok da sevdiğim bir şey olduğu için herkes de bu lezzeti tatsın istiyorum, mahrum kalsın istemiyorum. Valla yolu Pınarhisar'a düşen herkesi beklerim. Halk Bankası'ndan hemen aşağı, Halk Bankası'ndan hemen aşağı sağ tarafa geldiğiniz zaman tabelayı görüyorsunuz zaten, Kemal Aga burada. Bir de çarşı tarafından buradan gösterdim bir yolu. Bir buradan de enişte. Yok enişte.
Enişte, enişte.
Denk gelelim.
Denk geleceğiz yine. Ya gidişte ya dönüşte.
Denk gelelim enişte. Ne zaman istersen. Saygılar, sevgiler, selamlar.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Emeklerine sağlık.
Herkese afiyet olsun.